1912 yılı. Osmanlı yüzyıllardır hüküm sürdüğü Balkan topraklarında artık ayakta durmakta zorlanıyordu. Dört Balkan devleti, Bulgaristan, Sırbistan, Yunanistan ve Karadağ Osmanlı'ya karşı birleşti. Savaş bir anda dört koldan patladı. Bulgarlar Edirne'ye yürüdü, Yunanlar Selanik'e girdi, Sırplar Kosova'yı aldı. Osmanlı ordusu hazırlıksızdı. Cepheden cepheye koşarken büyük kayıplar verildi. Sadece toprak değil, insan da kaybedildi. Yüz binlerce insan göç etti, binlercesi hayatını kaybetti. Balkanlarda büyük bir trajedi yaşandı. 1913'te Londra Antlaşması imzalandı. Osmanlı, Balkan topraklarının büyük kısmını kaybetti. Edirne geri alındı ama imparatorluğun Avrupa'daki hükmü sona erdi. Balkan Savaşları bir yıkımın habercisi, bir milletin uyanış çığlığıydı. Balkanlardan geriye kalan sadece kaybedilen topraklar değil, geride kalan bir acı, bir göç ve unutulmayan bir hatıra. Balkanlarda bırakılan hatıralar hâlâ yaşlıların dualarında, eski göçmenlerin şarkılarında, eski haritaların köşelerinde saklıdır.